BodrumaGelelimLite kanalından herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Şu an size yaklaşık 20 yıllık bir projeden sesleniyorum. Projede şimdi hep bana Bodrum'da uygun fiyatlı yer soruyorsunuz. İkinci el. Onlardan bir seçenek size göstermeye çalışacağım. Burası Bağla. Bağla ne demek bilmeyenler için söyleyeyim. Bodrum'da Turgut Reis'e gelirken, Bodrum merkezden Turgut Reis'e bildiğiniz gibi ana bir yol var. Oradan gelirken Akyarlar'a bir sapak var. O Akyarlar sapağından girip sahile doğru inerken bu bölgeden geçiyorsunuz. Yani önce Gürece'den sonra Bağla'dan geçiyorsunuz. Bu Bağla aşağısı Yahşi Camel Beach. Sol tarafta da Bitez var. Yani sahil tarafından bağlanan yer. Şurada gördüğünüz gibi koylar bulunuyor. Bunların istediğinize gidebilirsiniz. En yakını da Camel Beach. İnternetten resimlerine bakabilirsiniz. Camel Beach'e tahmin ediyorum buradan çıktığınızda yaklaşık 6 dakikada falan araçla varabilirsiniz. Bölgeyi görüyorsunuz. Sessiz, sakin, güzel bir bölgede. Şu yandaki evlere bakarak da bu evin dıştan görünüşünü aslında tespit edebilirsiniz. Burada ekstradan komple mantolama yapılmış ve içi yenilenmiş. Tabii ki hala ihtiyaçları var. Kapılar belki değişebilir. Onlara geldiğinizde detaylı bakabilirsiniz. Site eski bir site. Oturmuş düzeni belli. Aidatları falan çok düşük. Bazı müşterilerimizin aidat konusunda hassasiyetleri oluyor. Aidatları çok düşük. Şu anki fiyatlarla yaklaşık 400 lira civarında bir aidatı var. Şimdi burayı gördükten sonra aşağı doğru inelim ve odalara bakalım. 4+1 yaklaşık 200 küsür metrekare bir alana sahip. Buranın üstü kapanmamış ama şöyle yanlarda gördüğünüz gibi üstü kapatılmış seçenekler var. Mesela yan villa. Şurası. Şurada kış bahçesi yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Buradan aşağı doğru inelim. Kendi önünde otopark alanı da var. Şöyle arkayı da gezeyim. Ciddi alım yapmak isteyenler her yerini görmek isteyecektir. Gördüğünüz gibi. Burası yolu. Şurası otopark alanı. Begonviller. Evet. Şimdi aşağı doğru devam ediyoruz. Burası çatı katı. Burayı kapattığınızda güzel bir alan oluşacak. Burada bir kombimiz var. Evet. Binanın boyası, badanası yapılmış, dış cephe kaplaması, mantolaması yapılmış. Şimdi yukarıdan aşağı inerken ki ilk kata geldik. Burada solda bir, burada bir, burada bir odamız var. Bir tane de ortak banyomuz var. Bu odaya baktığımızda tahmini söylüyorum size 8 metrekarelik aşağı yukarı bir oda. Burada bir odamız daha var. Buradaki cam direkt deniz manzaralı. Gördüğünüz gibi. Burada bir kapımız var. Buraya bir çıkma balkon yapılabilir. Komşularınızı da görüyorsunuz böyle. Devam ediyorum.
Banyosu yenilenmiş. Güzel bir banyosu var. Masrafı yok. Şöyle bir oda var kapısız. Buraya aslında ufak mini bir salon yapılabilir. Ufak bir oturma grubu konabilir. Yatak odası olarak da kullanılabilir. Buranın da penceresi bu şekilde denize bakıyor. Bu projede bir ortak havuz veya iskele bulunmuyor. Ama çevrede dediğim gibi aşağı çok yakın alanda birçok plaj var. Bu plajları kullanabilirsiniz. Şimdi orta kata geldik. Yani giriş kata. Burası salon. Gayet yeterli bir salon. Yarı kapalı mutfağı var. Gördüğünüz gibi. Tahmin ediyorum bu salon yaklaşık 35 metrekare olması lazım. Buradan direkt deniz manzarası var. Gördüğünüz gibi. Salondan. Bu videoyu izlediğinizde evi gelip gezmiş gibi olacaksınız. Buranın fiyatını sormak için mutlaka şu an ekranın köşesinde bulunan telefon numarasını arayıp sorunuz veyahut da WhatsApp üzerinden mesaj atınız. Belki istediğiniz düzgün, uygun bir fiyattadır ve değerlendirirsiniz. Biliyorsunuz Bodrum'da fiyatlar çok yükseldiği için artık buradan alım yapmak çok zor. Ancak illa Bodrum'da olmak istiyorsanız bu tip yerler satın alabilirsiniz. Bunların fiyatları yine görece daha uygun. Tabii burayı size ben birinci sınıf en üst kalite bir villa olarak sunmuyorum. Siz de bunun farkındasınız. Bizim diğer kanalımız olan Bodrum'a Gelelim kanalında çok daha yüksek fiyatlı, çok daha kaliteli villalar tabii ki var. Ama onlardaki fiyatlar yani en uygunu 1 milyon euro. Bu şu an izlediğiniz Bodrum'a Gelelim Lite kanalında daha uygun fiyatlı yerleri bu şekilde tanıtımını yapıyoruz. Ben size hani yapının durumunu övmekten ziyade kendi gelip gezmişsiniz gibi göstermeye çalışıyorum. Villa bu şekilde. İletişim kurduğunuzda da fiyatı öğreneceksiniz. Eğer başka kriterleriniz varsa bu konuda bize kriterlerinizi iletirsiniz. Bu konuda size destek veririz. Yani elinizdeki bütçeyle nerede nasıl bir yer alabilirsiniz onu söyleyebiliriz en azından. Bu da size büyük fayda sağlar. Şimdi aşağıda iki tane iletişim numarası olacak. Burası benim bir arkadaşımın portföyü. 0551 070 12 77 bana ait olan numara. Bir de diğer numara olacak. Numara şu an aklımda değil. O numarayı da arayıp bu villa hakkında direkt bilgi alabilirsiniz. Diğer konularda da daha yüksek fiyatlı yerler için de beni arayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Buraya böyle bir ardiye alanı gibi düşünebilirsiniz. Çok zorda kalınsa bir yatak da atılabilir. Tabii bu en alt katı aslında yukarı merdivenden bağlantısını keserek ayrı bir daireye çevirebilirsiniz. Çünkü buradan dışarı açılan bir kapı var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla üstü kapatıp bu altı kiraya verebilirsiniz. Veyahut da kapatıp iki aileye birden kiraya verebilirsiniz. Buranın şöyle bir bahçesi var. Gördüğünüz gibi. Binayı da size dışarıdan göstereyim şimdi. Yanında su depoları. Evet. Etrafını geziyorum. Evet. Bu şekilde. Yani gelip gezdiğinizde de aşağı yukarı bu bilgilere sahip olacaksınız. Şu şekilde. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Daha üst segmentteki villa seçenekleri için Bodrum'a Gelelim kanalını ziyaret edebilirsiniz. Burası Bodrum'a Gelelim Lite. Burada görece uygun fiyatlı, yani 1 milyon euronun altındaki fiyatlı yerleri pazarlıyoruz. Tabii ki burası o fiyatlarda değil, merak etmeyin. Burası için iletişime geçiniz. Sizden geri dönüşleri bekliyoruz. WhatsApp üzerinden yazmanız yeterli. Size hızlıca bilgileri iletiyor olacağız. İlginizi çekerse de tabii ki sonrasında telefonla görüşebiliriz, randevu yapabiliriz. Görüşmek dileğiyle. İnşallah hayalinizdeki eve kavuşursunuz.